Ne oldu Bünyamin, anlatsana.
Tamam. Altı ay önceydi.
Beyefendi üfler misiniz artık?
Ha yok, sigara kullanmıyorum.
Sigara mı?
Abim sen de içme, o ciğerlerine falan hep yazık.
Beyefendi alkol kontrolü yapıyoruz.
Bravo, yap, yap. Ortalıkta çok sahte ırklar falan var. O, o oh, kontroller şart.
Beyefendi sizi kontrol edeceğiz.
<laughs> Hiç gerek yok. Ben e, tan tanıdık arkadaş arkadaşlarımın e, yanındaki bar, barda içtim. Şöyle şey şişeden, o devletten bor, bordrolu e, bor, bordro, bordrolu şişeden on duble falan kırba gibi içtim ya.
Ehliyet gitti.
Altı ay. Geçen hafta geri aldım.
İyi, nerede ehliyet?
Şimdi ee...
La yine mi kaptırdın ehliyeti?
Ya dedim ki ehliyeti geri almamı bir kutlayayım dedim yani.
Beyefendi üfler misiniz?
Aa yok artık. Resmen ve, ve, Vejada, e, Jüvedü, bir, dur bir dakika bulacağım. Se, se, Sebaidül, e, Pireja, Şanzelize mi?
Dejavu.
Ha ondan oldum. Seni hani böyle elde sigarayla yeniden görünce yani bu anı daha önce yaşamıştık diyerekten.
Evet, şunu da ikinci kere yaşayacaksınız. Ehliyetinize yine el koyuyoruz.
Hii.
Hayır, ehliyeti bekleyip alırız da ikinci kere kaptırınca okula gitme mecburiyeti koymuşlar.
Ee, eğitim şart. Nasıl ya?
Sürücü davranışları geliştirme kursu. Saatli maatli, öğretmenli öğretmenli okul. Bende okul fobisi var, imtihan fobisi var. Yapamam Zerrin.
Yapacağım Bünyamin. Başka nasıl gezeceğiz ki?
Özel şoför, taksi.
Erotik sohbetlerimiz ve elleşmelerimize tanık istemiyorum.
Ee, sen kullansan.
Ne o öyle? Öyle film bile olmaz. Küçük beyefendinin şoförü. Hmm. Belgin Dörk Ayanış'ın şoförü olmuş misal. Ha, mantık dışı.
Ya ben okula gidemem, tırsıyorum Zerrin.
Gideceğim Bünyamin. Ben de her dakika senin yanında olacağım. Saçımı süpürge edeceğim ama okutacağım seni. Büyük adam olacağım Bünyamin.
E, merhaba hocanımcığım. E, Bünyamin okula başlayacaktı. E, iki be kurşun kalemlerini, yumuşak silgilerini, harita metot defterlerini falan aldık. <laughs> E, hocanımcığım, <laughs> Bünyamin biraz çekingen de sınıfta yanında oturabilir miyim?
Peki buyurun.
Bu ağlar şimdi ilk günde ya.
<laughs> Şaka mı yapıyorsunuz?
<laughs> Ee, şöyle, e, ben de bir vatandaş olarak alkollü araba kullanmanın zararları ile ilgili bilgi edinmek istiyorum. Gönüllü olarak dersi dinlememde sakınca var mı?
Yani yok herhalde. Oturun isterseniz.
Mirza. Öğretmeni can kulağıyla dinle. Bak, rakiplerin mal gibi bakıyorlar. Sen bu sınıfın yıldızı olacaksın. Allah'ın izniyle sınıf birincisi olacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Hocam, günaydın. Ben öğrenciniz Koç'tu. Çağatay Koç'tu. Size kahve ve poğaça getirdim.
Zahmet etmişsiniz. Buyurun.
Siz nereden çıktınız yahu?
Demek sınıf arkadaşıyız Çağatay abi. Tam teçhizat gelmişsin maşallah.
Farklı derslere farklı renk defter ve kalem kullanırım. İlkokul, ortaokul ve liseyi bu yöntemle birinci bitirdim.
Maşallah alkolizmi de birinci bitirmişsin ki buradasın.
Pardon? Bünyamin aşırı kahve tüketimi yüzünden mi geldi acaba?
O fotokopi kitabı ne?
Kursa katılmış bir arkadaşın not defterinden kitap hazırladım.
Aa, abi bize de versene.
Yük ye.
Bulsaydınız.
elli promil demek bir litre kanda sıfır nokta beş gram alkol bulunmasıdır.
Anlıyor mu Bünyamin?
He anlıyorum.
Peki, o zaman elli promil vücutta kaç gram alkol bulunması anlamına gelir? Buyurun.
He. Türk, Türkiye'deki ekonomik konjonktürü ele aldığımızda e, bir, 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 bir bira, bir bira e, beş liradır.
Ee,
E, yani işte e, fakirler bira içmesin diyorum.
ben promili sormuştum. Buyurun Çağatay Bey.
İnsan vücudunda altı litre kan olduğunu varsayarsak elli promil üç gram alkol demektir hocam.
Teşekkürler.
Ha anlıyorum, anlıyorum, anlıyorsun. Ağlama. Yaz bakayım not al tahtayı. Bak ilalimin oğlu nasıl zıpkın gibi. Sen ondan daha akıllısın yaz. Söyle bakalım Bünyamin. elli promilin üzerinde çıkan alkolde nelerde bozulma başlar?
E, mo- motor e, motorumuzda e,
Bir takım bilişsel ve motor becerilerimizde bozulma başlar değil mi?
evet.
Anlıyorsun değil mi?
He, anlıyorum.
Biraz anlamıyorsun. Söyletme insana. Evet. <laughs> Bilişsel ve motor becerilerimiz nelerdir?
E, o becerilerimiz arasında e,
Altı tane var. Bir, dikkat.
evet.
İki, algı.
Evet.
Oğlum sen söyleyeceksin. Bana saydırıp evet demeyeceksin. Ha, of. Peki. Acık portakal ye, beynin açılsın. Maşallah sana. Alo canım. Güzel güzel ders mi çalışıyorsun? Aferin. Bugünün ders notları var mı sende paşam?
Yok bende ders notları. Evet, sınıfta not aldım ama veremem. Vallahi herkes kendisi not alsın. Armut piş, ağzıma düş. Oh ne güzel. <laughs> Ayrıca Bünyamin arkadaşımız dersi derste dinleyip kavrarsa not dilenmesine de gerek kalmaz.
Sensin dilenci. Sen böyle böyle sınıf birincisi olmuşsun belli. Ya kapat, karaktersiz.
Zerrin.
Kıpraşma. Ders bitmeden kalkmak yok.
Ya çişim geldi.
Git yap çabuk gel. Mayalı mayasız içkileri öğreneceğiz daha. Yıllardır içiyorum. Mayalısını mayasızını bu yaştan sonra öğreniyorum. Tıraş etime bak. Of.
Bünyamin. Kalk kalk.
Ya beş dakika daha uyuyayım ya.
Oğlum, on dakika geç kalsan kurs iptal oluyor, baştan başlanıyor. Kalk lan.
Ne oluyor ya?
Bakın. Sen okuyup adam olmazsan yarın bir gün kim gezdirecek beni arabayla? Giy lan ayakkabını.
Ya ben hastayım zaten, bugün okula gitmeyeyim.
Hasta değilsen. Yumurtanı bitirdin mi sen?
Ya pişmemiş yumurta yenir mi be?
Yumurtayı yemeyeceksin, içeceksin oğlum. Sesi var, sesin güzel çıksın diye. Hadi içiver şunu.
Ay içmeyeceğim.
Şşt! Nefesini tut, lüp diye lüpletiver. Hadi aslanım.
Ya çok iğrenç, ben sözünden korkuyorum zaten, gitmeyeceğim.
Gideceksin, içiver şunu, hadi iç.
Beş dakika geciktiniz. Biliyorsunuz iki kural var. Kursa alkollü gelirseniz veya on dakika gecikirseniz atılıyorsunuz. Ve kursa en baştan başlamanız gerekiyor.
Bugünlük affedin hocanımcığım. Servis gecikti de.
Okul servisi mi tuttunuz?
Ha yok, kafenin servisi ya. Hocam bir cappuccino'yu getiremediler ya.
Tutturmayaydın kahve içeceğim diye.
Çiğ yumurtanın tadı nasıl geçecekti ya başka?
Yalnız ben bir an önce öğrenmek istiyorum hocam. Arkadaşlar otursa.
Geçin. Evet. Alkol iki yolla elde edilir. Birincisi neydi?
Hocam, hocam.
Buyurun.
Mayalama, örnek, şarap, bira.
Evet, ikinci yol. Birincisi mayalama. İkincisi? Buyurun.
Ee, İki, ikincisi de e, mayalamama.
Hadi oğlum, evde güzel güzel söylüyordun.
E, o, o, o zaman e, bakkaldan alma.
Of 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 of. Hocam heyecanlandı ondan.
Bünyamin Bey, mayalama dışında alkol nasıl elde edilir?
Hal, e, e, tütün, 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 Türkiye'deki ek, ek, ekonomik konjonktüre göre e, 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 tekel bayinden alabiliriz.
Hocam söyleyeyim mi?
Hayır. İkinci yol damıtma.
Ha anladım.
Anladın. Otur ya otur.
Evet, yazalım bunları. Bir, ma, ya, la, ma.
Hocam tahtayı sileyim size.
Mersi.
Ha, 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 ha.
O nereden geldi oraya?
Hocam camdan girmiştir. Tarantula sanırım, elleşmeyin kendisi gider.
Arkadaşlar, bu sınıfın yaş ortalaması otuz sekiz.
Hocam.
Kimin bu? Bünyamin Bey, bunu çöpe atalım.
Tamam. Böyle tek ayak üstünde durmaca falan.
Lütfen. Buyurun. Arkadaşlar, hepimiz kocaman insanlarız. Ben size alkollü araç kullanmanın zararlarını anlatacağım. Siz de final imtihanını geçerseniz ehliyetleri geri almaya hak kazanacaksınız. Bu kadar.
Final imtihanı mı? Gol be! Üç iki.
Geç kaleye, geç.
Oğlum! Hava kararacak, ne yapıyorsun hala sokakta?
Tamam beş penaltı daha açacağız, geleceğim ya.
Gir eve ders çalış. Sonra hocanın karşısında dut yemiş bülbül oluyorsun.
Çalışıyorum ki ben.
Çalışıyorsun. Çağatay şimdi ödevlerini bitirmiştir, kontrol ediyordur.
Tamam beş dakika daha ya, sonra geleceğim. Aslan topu.
Akşam oldu, hadi yemek yiyeceğiz.
Hı, tokum ki ben.
Ne yiyorsun sen öyle elinde?
Salçalı ekmek.
Kim verdi bakayım?
Annem yaptı. Ne edeceksin?
Ha, reisin annesi yapmış.
Hmm, eline sağlık. Çok selam söyle anana canım. Oğlum gel buraya. At onu oğlum, salak mısın? İl alemin evinde nehir verileni yiyorsun.
Ya salçalı ekmek istemeye yapmış.
La ilahe illallah ya.
Oğlum, temiz mi, pes mi, mikroplu mu ne bilelim? Kaba kulak olacaksın, kızamık olacaksın imtihan arifesi. Sonra ben uğraşayım yine. Hep ben uğraşayım ya, hep ben.
Ya imtihan deme bana, tırsıyorum ya. Uf, okumayacağım ki ben.
Hı. Okuyacaksın, sınıf birincisi olacaksın.
Ne bu hırs abi ya? Ha? Ehliyet sonuçta. Sanki sınıf birincisi olsam Boğaziçi mühendisliğine gireceğim ben.
Potansiyelini kullanmıyorsun, ona kızıyorum. Çağatay senin gibi zeki değil ama çalışkan.
Ha, o.
Sen de ol, günü gününe çalışsan öf yıldız öğrenci olursun. O elektrik direği gibi Çağatay'ı geçeceğim bünyemin.
Bilmiyorum ya. Of. Sözlü falan varmış.
Halledeceğiz evelallah. Akıl küpüm benim. <laughs> Gel beraber çalışacağız. Hadi paşam benim.
Yürü Bünyamin. Hadi gel. Evet Bünyamin. Alkol hangi organları en çok etkiler?
Mide, akciğer, karaciğer, ince bağırsak.
Aferin. Alkolün midede yarattığı etkiler.
Gastrit, ülser, mide kanseri.
Bir tane daha.
E, midede, midede, midede.
B vitamini emilme bozulması.
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Ödül ve ceza yöntemi.
Ya ben sözlüde çok heyecanlanıyorum, kekeliyorum ben.
Çaresi hazır koçum benim. Bugün buldum hallettim.
Nasıl?
Bunu içeceğim.
Ne ki o?
Bülbül suyu.
Ay, bülbülü katı meyve sıkacağına mı sıkmışlar? Ay yazık ya. Böyle beyaz mı çıkmış suyu?
Öyle değil lan. Bülbülün içtiği su bu.
Bülbülün ağzını soktuğu su yani. Hayatta içmem. Ben senin bardağından bile içmiyorum.
Manyaksın da ondan. Hadi iç şunu.
Ya istemiyorum.
Oğlum, kekemeliği keser, iyi hitabet yapar. Hadi iç.
Ya içmeyeceğim.
Bir nefeste lüp diye. Hadi bismillah Bünyamin. Ölüm kalım meselesi olan bu imtihanın sabahında sakın heyecanlanma oldu.
Öyle ölüm kalım meselesi dedin ya. Şu an çok gevşedim ben.
Al şunları yut. Okunmuş pirinç. Allah zihin açıklığı versin. Allah muvaffak etsin. Şu muskayı da yakana takıyorum.
Ya Zerrin benim kafam çok yorgun. Keşke dün çalışmasaydık ya.
Olur mu? Dün gece bütün müfredatı tekrar ettik. <laughs> Söyle bakalım. Midede B vitamini emilimine engel olan madde.
Ee, çiğ yumurta.
Saçmalama. Hatırla neydi?
Ee, Blender'da çekil, çekilmiş. Bülbül müydü neydi o?
Şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır Zerrin benim kafam çok karışık. Ben galiba dejavu oldum.
Neyin dejavüsü? Daha önce yaşadığın hangi anı tekrar yaşıyorsun?
Ha dejavu değil değil. Ne, neydi o laf? Şanzelize. Yok. Solfej. Aman man, manej.
Çok çalışınca beyni cortlaması.
Sürmenaj.
Ha, ondan oldum ben. Aşırı çalışmaktan sür manej oldum.
Manej mi? Ben de galiba yanlış hata oynadım. Kahretsin.
Ha?
Sakin bebeğim. <laughs> Hiçbir şey yok. Ee, sınav kağıdını görünce her şeyi hatırlayacağım. İki B kalemlerin, yumuşak silgin, suyun, şekerin yanında mı?
İki B neydi ya?
Hadi çıkıyoruz, yürü.
Sen dün gece ders çalıştın mı?
Hayır. İmtihandan bir gün önce çalışılmaz. Oksijenli mesire yerlerine gidilir. Parka gittim, erkenden yattım.
Biz çalıştık, seni geçtik ama ne haber?
Ben günü gününe çalıştığım için gerek kalmadı. Mühim olan ezbercilik değil, bilgileri sindirmek.
Aman aferin, kesin boğaz içine girersin sen.
Ben başlayın deyince soru kağıtlarını çevirip cevaplamaya başlayabilirsiniz.
Hocam,
Efendim.
istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
iki bin on dörtte hala bu soru mu ya?
Sınav süresi kırk dakika. Çevirelim kağıtları. Sol üst köşeye ad soyad yazalım.
Zerrin benim soyadım neydi?
Pardon, soru kağıdım okunmuyor.
Değiştirelim.
Her şeyi unut. Çağatay'dan kopya çek.
Evet. Başlayın. Bol şans.
Ay ya! Ee, ay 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 ay. Ay vallahi otur otur ayağım karıncaladı. <laughs>
Hocam.
Erken bitiren ekstra puan almıyor.
Hayır hocam. Söylemeyi size bir borç biliyorum. Bünyamin arkadaşımız benden kopya çekiyor.
Ne? İftira!
Aa, çamura teyze kalsın. Bünyamin yapmaz öyle şey asla.
Bir dakika. Çağatay Bey, emin misiniz?
Arkadaşımızı denemek için son soruya saçma bir cevap yazdım hocam.
Nedir?
Soru, alkolün sürücünün algı ve muhakemesi üzerindeki etkileri nelerdir? Cevap, ölmek, uyumak sadece. Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin, çektiği bütün sıkıntılar insanoğlunun uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda, o kötü.
Bu ne böyle?
Hamlet, Shakespeare.
Alçak sil lan.
Bünyamin Bey, ayıp değil mi bunları yazmak?
Ben yazmadım ki.
Ben yazdım. Sen de aynen kopya çektin.
Lan sen de Shakespeare'den arak yaptın, ne?
Köfte gibi kızar, biber gibi patlar Bünyamin. Ve o kızartmadaki zeytinyağı gibi üste çıkma artık Allah aşkına.
Bünyamin Bey, bu kadar bariz kopya çekince bütün eğitiminiz geçersiz oluyor. Atıldınız yani.
Kalk kalk. Gerizekalı mısın, dejavu müsün, sürmaneş misin, nesin Bünyamin? Kopya çekiyorsan da akılla, mantıkla çek ya.
Ya çok mantıklı geldi ama. Hani alkol alınca böyle ölmek sadece uyumak gibi yani. Hani öyle bir sızmış ki oho gibisine yani.
Sınav devam ediyor, sizi dışarı alalım.
Öyle aptal lafları nasıl yazdın cevap diye be?
Aptal dedirtmem. Onlar Shakespeare.
Lan yemişim Shakespeare'ini. Ölmek uyumakmış. Popomla yazarım ben onları da. Bakma Zerrin illa kopya çek deyince.
Ne? Shakespeare bir dahidir. Çok zaman harcadım. Şimdi de seni harcarım dostum. Pardon. Pardon. Sinirlerime hakim olamadım.
Çağatay Bey, alkol kullanmak da kurstan atılma nedeni.
O gilo.
Aa, görüyor mu Çağatay ne oldu? Güle güle bazı işletme.
Küçük beyefendinin şoförü olduk ha?
Senin yüzünden.
Ne benim yüzümden? Niye teleskop gibi bakıyorsun herifin kağıdına?
Kopya çek dedin.
Çek ama azıcık değiştirerek yaz. Kopyada bile inisiyatif alamıyorsun ya.
Senin hırsın yüzünden oldu Zerrin. Başarı için her yol mübah tavrın yüzünden. Makyavelist tavrın yüzünden oldu.
Makyavelisti öküz gibi biliyorsun. Haftalardır promil nedir öğrenemiyorsun ama. Buradan mı dönüyorsun bebeğim?
He, sağa park etti attım, ben buradan yürürüm.
Ne kadar sürer işin aşkım?
<laughs> Bir saate biter aşkım benim. Burada bekle olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.